Merhaba millet, Pijamalı kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video koymuyordum. Ne videosu çekeceğimi bilemiyordum aslında. Yani kafamda bazı fikirler var ama onları hani her şeyin bir zamanı var gibi düşünüyorum. Henüz kendimi hazır hissetmiyorum onları çekmek için. İşte depresyonla falan o tarz konularla alakalı video da bunlardan biri tabii. Daha da ileride çekmeyi düşünüyorum ama başka şeyler de vardı düşündüğüm. Sadece şu an için istemedim. Ama konu bulmakta zorlanıyorum açıkçası. Yani öyle bir sıkıntı yaşadım. O yüzden öncelikle şunu söyleyeyim. Konu önerilerini açayım. Aşağıdan konu önerileri yazabilirsiniz. Bu video böyle gözlük camı yansıması olacak çünkü bir şeyler göstereceğim size ekranda. Kusuruma bakmayın. Yine eski gözüme göre çok daha az yansıtıyor olsa bile özellikle böyle tam ekranda ben gözükürken böyle yansıyorum. Her neyse. Başlık beni tanımayanlara garip gelebilir. Hani beni bu kanalda tanıyanlara. Eski kanalımda Bano diye bir seri yapmıştım. Bu aralar ne oynuyorum serisiydi bu serinin açılımı, yani Bano'nun açılımı. Bu sefer de B A N İ yapmaya karar verdim. Aslında böyle sesli söyleyince hani Bunny, Bugs Bunny gibi falan da oldu, komik. Neyse. Öyle bir şey yok, düşüncem yoktu ama güzel bir pano olmuş. Bunny'nin açılımında bu aralar ne izliyorum? Ne izledim daha doğrusu. Son günlerde izlediğim filmlerden bahsedeceğim sizlere. Niye böyle bir şey yapacağım peki? Şu sebepten ötürü yapacağım. Şimdi bayağıdır bir işte şey yaptım. IMDb sayfası açtım kendime. IMDb diyebiliriz ya da. Hesabı açtım daha doğrusu, sayfası dediğim. Orada da izlediğim filmleri puanlamaya başladım ve izleyeceğim filmlerin de listesini yapmaya başladım ki şu anda watch listemde 607 tane film var. Hani 607 tane izlemek istediğim film varmış. Bayağı çok. Bayağı çok yani. Bunları bir ara zamanla artık izleyeceğim diye umuyorum. Öte yandan işte başladım biraz izlemeye. Bu aralar sinemaya biraz sardım. Birkaç tane film izledim. O yüzden dedim ki bu filmleri de size paylaşayım. Daha sonra hani hem konu konu işte en iyi bilim kurgular gibi şeyler. En iyi değil de hani tavsiye ettiğim bilim kurgular diyeyim. O tarz işte videolar çekeceğim. Genel olarak en sevdiğim filmlerden bahsedeceğim ama şu an için sadece bu serinin özelliği izledikçe o dönemde izlediğim filmleri hani ayda bir kere, belki iki ayda bir falan, artık ne kadar o ay film izlediğime bağlı. Yani bu ay çok film izlediğim için geçtiğimiz 30 gün içinde bu videoyu çekebiliyorum ama fazla film izlemezsem çekemem. Bir şey daha söyleyeceğim. Film tavsiyeniz olursa da açığım. Yani aşağıya filmin adını, yılını ve neden o filmi tavsiye ettiğinizi yazarsanız bakarım. Eğer hani beğenirsem, ilgimi çekerse ve izlememişsem daha önce izleme listeme atarım onu da. Onu da hani söylemiş olayım ya da başkalarına en azından görmüş olur. Hani başka yorumları okuyanlarla paylaşmış olursunuz isterseniz. Ve burnum tıkalı, alerjilerim başlıyor bahar gelmeye başladıkça. O yüzden hani sesimden rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın. Yapabileceğim bir şey yok maalesef.
Oh, şimdi şöyle bir geçişimizi yapalım. Yapmışımdır diye düşünüyorum geçişi. Bakayım yapmış mıyım? Evet yapmışım, tamam. İlk olarak The Conjuring var. Bunu önceden izlemiştim zaten. Tekrar izledim. Çünkü Conjuring 2'yi izleyecektim. Bunun Türkçe adı nedir bilemiyorum. Şuradan bakabiliriz belki ama Also Known As'den bakalım. Türkçe ismi neymiş? Korku Seansı'ymış. Evet. Korku Seansı filmini izledim. Ed ve Lorraine Warren çiftini anlatıyor. Yani bu çift paranormal araştırmacı, paranormal olayları araştıran bir çift. Gerçekten yaşamış ve gerçekten araştırmalar yapmış bir çiftten bahsediyoruz. O yüzden hani o da enteresan. Hikayelerini okuyabilirsiniz internetten. Hani bunların gerçekten yaşamış olması. Tabii hani bu olaylar oldu mu olmadı mı ona inanmazsınız, inanırsınız. O ayrı bir konu. Filmin sonunda mesela gösteriyor böyle filmdeki sahneler ve işte ellerindeki fotoğraf ve görüntü kayıtlarındaki sahnelerle eşleştirerek enteresan sahneler de var. Fena bir korku filmi değildi. Ama daha iyi de olabilirdi bence. Yine de güzel bir korku filmi aslında. Sadece biraz daha böyle hani nasıl diyeyim klişe gibi bazı noktalar ama güzel filmdi. Tavsiye ederim korku filmi sevenlere kesinlikle. Conjuring 2 izledim daha sonra. Korku Seansı 2'dir muhtemelen buna Türkçe adı. Hani değiştirmemişlerdir ismini. Bu film daha iyiydi. Buna 8 puan verdim gördüğünüz gibi. Daha iyiydi çünkü Londra'ya gittiler bu sefer Amerika yerine ve orada hani işin enteresan tarafı evdeki kötü ruh şey gözüküyordu böyle aksi huysuz bir ihtiyar gibi yani böyle televizyonun kanalı falan değiştiriyor. Bağırıp çağırıyor böyle koltuğunda oturan dede yani. Hani biraz daha klişenin dışında kaldığı için daha bir hoşuma gitti. Daha keyifli bir filmdi genel olarak yani daha çok beğendim. O yüzden diğerinden böyle bir yarım tık falan daha üstte olduğunu söyleyebilirim. Hani puan verebilecek olsam diğeri 7 idi işte. Bu da 7.5 verebilirdim buradaki puan gibi ama maalesef bize puanı tam puan verdirip burada ortalamasını göstertiyor. Yoksa bana kalsa mesela gayet küsuratlı puan veririm. Ama işte bu da IMDb'nin biraz eksik yönlerinden biri. Bu film niye bu kadar sevildi kesinlikle anlayamadım. Yani 96 metaskoru var. Tamam, duygusal evet. Casey Affleck harika oynamış. Kesinlikle aldığı Oscar'ı sonuna kadar hak etmiş. Hani ona hiçbir lafım yok. Muhteşem bir oyunculuk sergilemiş. Ama Hani şey vardır. Olay hikayesi ve durum hikayesi diye bir şey vardı Türkçe edebiyat dersinde belki hani hatırlıyorsanız. Onun gibi bir durum, hani durum filmi gibi. Çünkü filmde giriş gelişme sonuç ben göremedim yani ve nasıl senaryo ödülü aldı bu Oscar'ını aldı inanamıyorum yani. Çünkü hani senaryo Oscar'ı vereceksen bence giriş gelişme sonucu daha belirgin olan filmlere vermek lazım diye düşünüyorum. Durum filmine senaryo, yani adamın hayatında bir durumu anlatıyor sadece. Yani karakter gelişmek, adam başında neyse sonunda da aynı filmin. Diğer karakterler de öyle. Hiçbir karakterde bir gelişme, değişme olmuyor. Filmin esas hikayesi ve adamın hayatında olup bitenler hep flashbacklerle anlatılıyor. Hani belki kronolojik olarak ilerlemiş olsa film, eskiden günümüze kadar gelip gitmiş olsa böyle giriş gelişme sonuç olacağı için daha çok hoşuma giderdi ama pek işte dediğim gibi açmadı beni ki hani film sıkıcı diye falan değil yani, keyifliydi, o kadar kötü değildi ama dediğim gibi hani hiçbir şey değişmiyor ve umduğumu bulamadım. O yüzden de genelin aksine düşük puan verdim. Yoksa hani ben işte ne bileyim şey falan da izliyorum. Yani Andrei Tarkovski'yi keyifle izleyen bir adamım yani. Bir sürü sanat filmi de izlemişliğim var. Öyle hani sıkıcı diye kötü not vermem ama gerçekten durum anlatmasına sinir oldum biraz. Yani hani durumla anlatabilir filmi. Tabii senaryo ödülünü veriyorsan durum durağandır, statükodur yani. Statükoyu anlatan bir şeye neden ödül verirsin bilmiyorum. Bence senaryo ödülünü kesinlikle hak eden film olduğunu düşünmüyorum yani. Dediğim gibi aranızda sinema okuyanlar falan da vardır. Belki bana katılmayacaksınız. Sana arkadaşım var öyle katılmıyor bana ama yani ben de sinemayı çok severim. Hani yıllardır sinemayla ilgileniyorum. Bunu hakikaten gıcık oldum, onu söyleyebilirim. Onun dışında fena film değil. Gerçekten hani çok iyi çekilmiş, çok iyi oynanmış bir film. Ama hani hikaye bir yere varmıyor. Karakterler değişmiyor, gelişmiyor. Her şey aynı kalıyor filmde. Her şeyin aynı kaldığı birkaç aylık bir süreci izliyorsunuz yani. O da işte enteresan. Beni iten noktası oydu yani bu filmin. The Purge'ı izledim tekrardan. Arınma Gecesi filmin adı. Konusunu bilmeyenler için söyleyeyim. Tabii bir dakika, ben az önceki filmi şey yapmadım ya. Dur. Onun konusundan bahsetmedik. Türkçe adı nedir? Onu şey yapmadık. Manchester by the Sea'de depresyondaki bir amcamız var. Bu amca erkek kardeşi ölünce onun oğluna bakmaya gidiyor. Yeğenine yani. Ama işte hani adam zaten kendisi depresyonda, bu konuda kendine güvenmiyor falan. Bunu anlatıyor ve işte hani hiçbir karakter gelişimi olmadan gidiyor film. Yani biraz da spoiler vermiş gibi oluyor ama hani spoiler film değil zaten. Dediğim gibi durumu anlatıyor sadece. Türkçe ismine bakalım bir de.
Yaşamın kıyısındaymış. Çok güzel bir isim vermişler. Ama evet, yani hakikaten yaşamın kıyısına gezen bir adam. The Purge Arma Gecesi'ne gelirsek Amerika'da fantastik bir Amerika'da geçiyor. Yani fantastik değil de işte hani hayali, kurgusal bir Amerika'da geçiyor. Her sene bir gece boyunca 12 saat boyunca her türlü suç, tamamen bütün suçlar yasal. Kimse karışmıyor, polis karışmıyor. Böylece insanlar suç işleme hevesini o gün alıp geri kalan dönemde huzurlu yaşıyorlar diye bir konsept var. Bu konsept üzerinden giden bir film. Oyuncu kadrosu bayağı iyi aslında ama çok iyi oynamamışlar. Şu eleman güzel oynamış bakın. <laughs> Psikopat bir çocuğu oynuyor. Bu iyi oynamıştı. Onun dışında ben böyle kan, vahşet çok severim. Gore çok severim filmlerde. Bunda yine bir miktar gore var. O yüzden onu da beğendim. Ayrıca tema çok güzel bence. Yani hani çok orijinal bir fikir. Ya da belki çok orijinal değildir, ben bilmiyorumdur ama hani güzel fikir olduğu kesin. Hani iyi oynanmadığı için falan, iyi çekilmediği için 6 verdim ama izlemesi çok keyifli film. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Black Sheep, bunun Türkçe adı nedir? Türkiye'de çıktı mı bilmiyorum. Yeni Zelanda yapımı bir film. Türkiye'de belki evet Türkçe isim yok. Türkiye'de vizyona girmemiş bir film. İnternetten bulup izleyebilirsiniz benim gibi. Burada zombi koyunlar gibi bir şey var. Yani genetik mühendislikle Yeni Zelanda'nın koyunları falan meşhur böyle bir süt şey ticareti özellikle. Dünya süt ticaretinin %33'ünü falan Yeni Zelanda karşılıyormuş, üçte birini. Kendim Yeni Zelanda taşımak istediğim için oradan bildiğim konular bunlar. Her neyse. Genetik mühendislikte koyunları etobur yapıyorlar ve hani böyle bildiğin canavar gibi bir şey oluyorlar. Üstüne üstlük işte ısırdığı zaman insan da dönüşüyor falan. Böyle bir korku komedi filmi yani. Hakikaten komedi şeyi de var. Shaun of the Dead'i biraz andırıyor aslında o açıdan. Onu izlediyseniz hani bilirsiniz. E, çok iyi değildi yani. Başlangıcı güzel, sonu enteresan komik ama ortalarından sonuna doğru böyle kaç dakikaymış? 1 saat 27 dakika böyle sonundaki, yani en sonu saymazsak işte 45. dakikadan 80. dakikaya kadar falan sıkıcı bir periyot var. Ondan sonra tekrar bir güzelleşiyor. Daha iyi çekilebilirmiş. O yüzden 6 puan verdim. Zaten hani notu da genelde o civarda. Metascore'u falan dahil ama enteresan bir film. Koyunları katil olarak görmek falan enteresandı. Komik anlar vardı. Beğendim yani. Bu çok güzel film. Metascore da çok yüksek zaten gördüğünüz gibi. Oscar adayı da olmuş. Ben de 8 verdim. Ghost World. Türkçe adı neymiş? Bilmiyorum. Çok eski bir film zaten. Bunu hani Türkçe yeni olarak pek bulamayabilirsiniz ama Hayalet Dünya demişler. Direkt aynen çevirmişler. Güzel. Dünyanın en overrated, en hem tipi olarak, yani hem tip açısından kesinlikle söylenen kadar güzel olmayan hem de oyunculuğu berbat olan Scarlett Johansson oynuyor. Aslında bu filme 9 puan verirdim ama Scarlett o kadar kötü oynamış ki tek başına puanı düşürüyor filmin yani.
Gerçekten çok kötü oynamış Scarlett Johansson ama neyse ki az gözüküyor filmde. Öyle bir avantajınız var. Thora Birch başrolde esas şu sağdaki kız, onun daha çok hikayesini anlatıyor. Genç iki tane kız liseyi yeni bitirmişler. Liseyi yeni bitiren iki kız heyecan yaşamak istiyor. Ve tuhaf kızlar bunlar, böyle geek, nerd tarzı tipler. Dışlanan tipler ve hani farklı bakıyorlar olaylara hep. Şaka olarak bir adamın gazeteye verdiği işte sevgili, hani işte otobüste şunu gördüm, işte beni ara falan gibi bir şey vermiş, bir adam ilan vermiş. Şaka olarak işte adamı çağırıyorlar bir kafeye. Bakıyor sonra adamın haline üzülüyor bu işte Scarlett olmayan ablamız. Ve onunla bir arkadaşlık başlıyor. Çok bayağı güzel filmdi yani, böyle duygusal filmleri falan sevenler için muhteşem film. Bence kesinlikle izlemelisiniz. Hani özellikle üniversite çağındaki arkadaşlar izlerse onlara daha çok şey ifade edeceğini düşünüyorum. Güzel film Hayalet Dünya Ghost World. Bence bunu bir şekilde bulun, izleyin. Jurassic World'u izledim. Dinozorlara bayılıyorum. Hatta ve hatta Twitter'da paylaşmıştım. Şey oldu. Nasıl diyeyim? Ben çocukken çok böyle bayağı yani 4-5 yaşındayken falan dinozor bayılıyordum ve dinozor dergileri okuyordum. Mesela Dinosaurs diye bir dergi var. Dinosaurus diyorduk hatta. Onu okuyordum ve işte böyle 3 boyutlu görmeni sağlayan bir şey vardı. Yanında tık tık attıran bir şey var. Böyle bir çark var. Çarkta bir sürü slaytlar var. Slaytları döndürüyorsun ve içinde 3 boyutlu bir görüntü görüyorsun. Kafanı çevirince falan böyle hani 3 boyutlu gözüküyor. Öyle bir alet, hani tam olarak adını bilmediğim için Türkçesi. İkisinin yani İngilizce adını Türkçe adını bilmediğim için gösteremiyorum size. Ama filmde çocuk ondan bakıyordu ve onda benim bundan işte 20 küsür sene önce baktığım karenin aynısı vardı. O bayağı iyiydi. Hatta bir bakayım, bulmaya çalışayım. Şuradan gösterebilirsem. Kendi Twitter profilimden paylaşmıştım çünkü onu herhalde bulabilirim yani. Çünkü görsel olarak paylaştığım için bulmak çok zor olmayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, buldum. Şöyle göstereyim. Şu sahne bayıldığım bir sahneydi. Yani işte T-Rex'te Triceratops'un kapışması sahnesi. İşte yana doğru gidince böyle arkasını falan şey oluyor. 3 boyutlu. Böyle ben bu sahneye bakarak saatlerce hayal kurduğumu hatırlıyorum çocukken yani ve onu filmde görmek çok hoşuma gitti. Öte yandan film harikaydı. Hani senaryo çok iyi değil işte, tipik aksiyon filmi sonuçta ama Efektler bayağı güzeldi. Dinozorları kontrol edilmesiyle alakalı kısımlar iyiydi. Senaryodaki bazı klişeler kötüydü ama ilk Jurassic Park'a göndermeler falan da hani bayağı beğendim. Genel olarak çok keyifli bir filmdi ama işte hani sonuç olarak böyle sinema açısından baktığın zaman çok iz bırakan şey olan bir film olmadığı için 8 değil 7 puan verdim. Ama daha düşüğünü hak ettiğini düşünmüyorum kesinlikle. Yani bayağı çünkü keyifli film. İzlemediyseniz mutlaka izleyin yani çok bayağı keyifliydi. Sonra unuttum bak, araya koymayı unutmuşum. Godzilla'yı izledim. 2014 yapımı Godzilla'yı. Bunu bayağı beğendim. Buna da 7 puan verdim. Çünkü hani şey olarak yine böyle işte canavar filmi sonuçta ne kadar puan verebilirsin ki bence hani senaryo olarak falan çok süper değildi ama efektleri güzeldi. İyi çekilmişti. Ana karakter hani böyle kendini özdeşleştirebileceğim ve mükemmel olmayan bir adamdı. Yani mükemmel gibi değildi en azından. Süper kahraman gibi değil de hani kendini o ortamda bulmuş. Geçmişinde de Godzilla ile alakalı şeyler olan bir arkadaştı. Güzel o açıdan çekilmiş. Onun gelişimini yani geçmişiyle ve kendi babasıyla paralel olan bağlantılarını falan da böyle görmüş oluyorduk. O açıdan bayağı hani iyiydi o kısmı. İyi de oynamış adam. Godzilla harikaydı zaten. Bayağı güzeldi. Dediğim gibi bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle dev canavar falan filmlerini seviyorsanız yine izlemelisiniz. The Young and Prodigious T.S. Spivet. Bunun Türkçe adı nedir bilmiyorum. Bakalım. 2013 yapımında bayağı olmuş yine çıkalı. Kahraman Çocukmuş ismi. Dahi bir çocuk ama yani ailesiyle bir çiftlikte yaşıyor. Tarla falan hani şey yapıyorlar. Babası cowboy. Annesi bilim adamı. Bunlar nasıl birbirini sevmiş, evlenmiş onu da anlamıyor. Bilim adamı, bilim kadını, daha doğrusu bilim insanı daha doğrusu. Yani bilim adamı demem yanlış oldu, kusura bakmayın. Annesi bilim insanı, babası da cowboy tipinde ama tabii artık cowboy'un pek bir şey kalmadı bu devirde. Yani cowboy derken tabii cowboy aslında Amerika'da çiftliklerde çalışan insanlara deniyor. Yani cowboy hatta inek oğlanı gibi bir <laughs> adı var aslında. İneklere bakan işte çiftliği işleten insanlara cowboy deniyor. Her neyse çocuk inanılmaz bilimsel bir icat geliştiriyor. Gerçek hayatta henüz yapılamayan bir şey. Hani o kısım fantastik zaten filmin. Ve daha işte kaç? 10 yaşında Smithsonian Enstitüsü'nden ödül, dünyanın en prestijli ödüllerinden birini kazanıyor. Ve tabii ailesi bunu söyleyemiyor. Evden kaçıyor, gidiyor. Hani hem dram, hem macera, hem komedi, inanılmaz keyifli bir film. Tam bir aile filmi. Çocuğun yaşadıkları, çocuğun kafasında geçen şeyler ve hani iç konuşmaları falan o kadar keyifliydi ki anlatamam. Helena Bonham Carter da yani her zaman böyle deli kadın, kötü kadın rollerinde gördüğümüz Helena Bonham Carter'ı böyle ailenin annesi rolünde falan görmek de enteresandı. O açıdan da güzel. Çok kesinlikle tavsiye ediyorum bu filmi izlemenizi de. Cloverfield bir başka canavar filmi, aynı zamanda bir found footage filmi. Türkçesi buluntu film sanırım. En sevdiğim film türüdür. Onunla ilgili özel bir video hazırlayacağım zaten. Bir kamera buluyor işte. Hani el kamerası çekilmiş işte. Sonradan adamın kamerasını bulmuşlar da ortaya çıkmış bu olaylar gibi. Biliyorum. Gerçi ortaya çıkmayacak gibi değil zaten. Hani dev bir canavar New York'a saldırıyor çünkü. Ama şey açısından güzel, hani çok iyi çekilmiş. Canavar çok sık gözükmüyor. Hatta bayağı az gözüküyor ama gözüktüğünde de iyi gözüküyor. Efektleri de güzel. E, Found footage türünü zaten çok seviyorum. O yüzden bu filmi de kesinlikle tavsiye ediyorum, Cloverfield'ı. Bence izlemelisiniz. Hani hem dev canavar seviyorsunuz, özellikle bir de böyle işte bulunan kameralardan görüntülerle çekilen filmleri falan seviyorsanız, işte Paranormal Activity de bunlardan biri aslında. Onda kamera biraz daha sabit ama hani Blair Witch Project vardı çok eskilerden, onu belki bilirsiniz. Ya da Rec var, daha modern. Yani zombili film Rec, İspanyolca olan, onu biliyorsunuzdur eğer bu türe ilginiz varsa. Hani onlara benziyor. Güzel de film. Tavsiye ediyorum. Ve son olarak cumartesi günü Logan'a gittim. Baya baya güzeldi. Yani çok beğendim. 9'a çıkarabilirim notumu ama hani genelde dediğim gibi işte iz bırakan filmlere 9 verdiğim için hani iz bıraktığını söyleyemeyeceğim ama çok kaliteli film olduğunu söyleyebilirim. Hatta hani şöyle diyeyim. Leon the Professional diye bir film var eskiden, hani bilirsiniz belki. Çok efsane bir filmdir. Onun işte süper kahramanlı versiyonu gibi bir şey. Hugh Jackman çok iyi oynamış. Küçük kız iyi oynamış. Burada küçük bir kızı şey yapıyor. Gelecekte geçiyor. İşte Profesör X hastalanmış. Neredeyse bütün şeyler ölmüş, mutantlar. İşte Logan kalmış. O da yaşlanıyor artık. Eskisi gibi iyileşemiyor falan. Ve bir işte şirket falan var. Böyle bir komplolar falan dönüyor. Bir tane çocuk var. Mutant çocuk. Bu kızı işte kurtarmaya çalışıyor Logan. Onun hikayesi. Aksiyon sahneleri mükemmel çekilmişti. Yani zaten dediğim gibi vahşet falan sevdiğim için o işte ellerini, o pençelerini sokuyorlar, surat kafalara giriyor, buradan giriyor, oradan giriyor falan. Kol bacak kopuyor falan. Muhteşemdi o sahneler yani. Hani aksiyon ve kan açısından çok iyiydi. Şey olarak da yani bir yolculuk hikayesi, böyle bir yolculuk yapıyorlar beraber ve çok daha sakin aslında, aksiyon sahneleri var ama Aralarında geçen kısımlar bayağı hani dram şeklinde. Çok daha özellikle işte Death of Wolverine ve Old Man Logan hikayelerini sanırım birleştirmişler gibi bir şey olmuş. Çizgi romanlardaki çok hakim olduğum bir konu değil ama amaçları hani böyle daha ağır ve Hugh Jackman'a ve Wolverine'e veda ettirecek bir hikaye yapmaktı. Aksiyon film yerine ve bunu da çok iyi yapmışlar diye düşünüyorum. Bayağı güzel olmuş. Hala vizyonda sonuçta, gidin ve izleyin. Muhteşem bir film olmuş. Onu sinemada izlemek de ayrıca keyifli olacaktır. Ben çok keyif aldım yani. Tavsiye ediyorum size de. Evet, bu videoyu artık burada bitirebiliriz bence. Umarım geçişlerde sorun olmamıştır. Pek bakmadım ama fena olmadı gibi gözüküyordu. Yine uzun olmuş bile. Ben daha kısa sürer diye bekliyordum. Her neyse. Dediğim gibi video konusu tavsiyesi yazarsanız sevinirim. Film tavsiyesi de isterseniz hani şu yüzden sevdim bu filmi, şöyle şusu güzel, busu güzel, konusu buna benziyor gibi spoiler vermeden tabii ki aşağı yazarsanız sevinirim. Daha ilerleyen aylarda ben yine böyle B.A.N.İ videosu çekeceğim. Onun dışında dediğim gibi hani film tavsiyesi olarak found footage'lar, işte bilim kurgular falan diye ayrı ayrı video çekmeyi planlıyorum. Biraz daha zaman var ama onun. İşte böyle arkadaşlar, çok saldım kamerayı. Kusura bakmayın. Her neyse. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.